Arkadaşlar merhaba, Demonte Karavan'dan Gökhan ben. Biliyorsunuz her yıl Karavan Salon Düsseldorf'a, Almanya'da fuara katılıyoruz. Bu sene de 2024 fuarındayız. Burada yeni ürünlerimizi tanıtıyoruz. Stide markasıyla birlikte geldik tekrar. Biliyorsunuz bizim çözüm ortağımız. Mevcut transporterlarımızdaki koltuklarımızın tüm dizaynları Stide'da yapılıyor. Şimdi kendilerinin de bizim de yeniliklerimiz var. Onların yenilikleriyle başlayalım. Yani Stide markasının yenilikleriyle başlayalım videomuza. Biliyorsunuz Volkswagen Transporter'da kullandığımız bir koltuğumuz var. Bunlar yeni T7'lerde de uyumlu hale getirildi. Ford Transit Custom ve yeni T7'de yine bu koltuğumuzu kullanacağız. Arabamızın içinde şimdi zaten göreceğiz onu. Onun yanı sıra yeni birkaç deneme yapıldı. Hemen önüne tekli koltuklarla takılabilecek. Şimdi bizim burada bir simülasyonumuz var. Burada yatak olabilen koltuğumuz bu şekilde hareket ederken bunu yatak yapmak istediğimizde şöyle, pardon ben şu terste kaldım. Bunu daha önceki videolarımda da göstermişimdir. Devamlı bu şekilde yatak oluyor. Bunlar uzun kasalarda farklı versiyonlarda ya da kısa kasalarda farklı versiyonlarda uygulanabilecek. Ön tarafta tekli koltuklar da olabilecek. Daha bunun testleri gerçekleşmedi. Testleri bittikten sonra bu ürünler de Türkiye pazarında yer alacak. Onun yanı sıra minibüsler için dizayn edilen bir sistem var. Bunlar yine böyle iki tane yan yana, iki tane önünde. Bunlar bir karşılıklı bakabilen dizaynlarda yapılabiliyor. Bu koltuğumuz da yine bu şekilde hareket ediyor ve stop ediyor. M1 testlerinden geçen koltuklardır bunlar. Yine burada dönme mekanizmaları var. Bunlar da test onaylıdır arkadaşlar. Yine Türkiye'de Demonte Karavan'da biz bu döner mekanizmaları kullanıyoruz. Hem daha hafif hem daha rahat dönüyor hem de bazı aksesuarları var. Mesela el freni Volkswagen Transporter'larda el freni aşağı indirmek için özel kitleri var. Yine Stide markasının. Onun yanı sıra şöyle ilerleyelim. En önemli ürünlerden bir tanesi. Daha önceki fuarda, Karavanist fuarında da ben bunu tanıtmıştım. Bizim Ducato modellerimizde de uygulanabilen bir ürün. Testleri gerçekleşti. Bunun da burada bir simülasyonu var. Şimdi Ducato'nun şoför koltuğunu buraya simüle ettik.
Şoför koltuğunun arkasında burada rahat bir şekilde konforlu oturabiliyorsunuz. Yatak yapacağınız zaman burada bir masayı aşağı indirmenize gerek yok. Hemen şunu oturduğumuz yeri bu şekilde katlıyoruz. Buradaki kolu çektik. Bunu indirdik. Burada da mobilyamızın bir parçası daha oluyor. Yani yatağımız burada 15 santim daha bir aşağı yukarı bir alanı daha var. Burada şimdi onu koymadık buraya. Burada toplam 1.85'e 85 santim bir yatak oluşmuş oluyor ve bunu çok hızlı yatak haline getiriyorsunuz ve gece uyurken burada masa sallanmadığı için rahat uyuyabiliyorsunuz. Çünkü biz duyuyoruz kullanıcılardan, ya işte yattık ama masa sallanıyor bir şekilde, sonuçta tek bir ayak tutuyor onu. İşin sonunda da gece rahatsız ediyor ama burada öyle bir durum söz konusu değil. Bu da oldukça kullanışlı bir ürün. Bizim tuvaletli modelimizi hatırlarsınız. Şu an üretimde. Bu tuvaletli modelimizde kullandığımız tekli koltuktur bu. Bunlar da yine şoför arkası ve yolcu koltuğu arkası yatak olabilen koltuklar. Bütün modellerde Isofix standardı geldi. Bu da önemli bir ayrıntı. Demonte Karavan'dan bir ürün aldığınızda tüm koltuklar Isofix'li. Bu da oldukça önemli bir nokta. İşte bir çocuğunuz falan olduğunda ya da varsa burada Isofix'leri çok rahat bir şekilde koltuğunu montaj yapabilirsiniz. Çok yeni bir ürün var. Bu burada ilk lansmanı yapılıyor. Bizden de Demonte Karavan'da çok soruluyor. O ürün de şimdi T7 için geldi. T7'de hemen kayar kapının hemen içerisinde bir trim yapıldı ve masası hemen buradan çıkıyor. Bu masa hem dış masa hem de iç masa olarak kullanılacak Demonte Karavan'daki tasarımlarımızda. Eski modellerimize de uygulamasını yapacağız. Biraz daha vakti var. Bakın şu an bu böyle dış masamız hemen kayar kapının içerisinden çıktı. Bunun bir aparatı var. Onu da buraya taktığımızda bu aynı zamanda iç masa olmuş oluyor. Bu önemli bir ürün. Geliştirildi ve burada ilk lansmanı yapılıyor. Hemen ardından Türkiye'deki diğer ürünlerimizin arasında da yer alacak. Kalıp aşamaları daha yeni bitti ve yakın zaman içerisinde stoklarımızda olacak. Şimdi sizde T7 ve Transit Custom'dan bahsetmek istiyorum.
Aracımızı buraya getirdik. Şu an mobilyamız Volkswagen'de kullandığımız mobilyayla aşağı yukarı aynı. Ölçüsel farklılıklar var. Fakat duvar trimlerimiz geldi bu arabaya. Orada birkaç farklılığımız var. Bir de tavanımız değişti. Tavanımız yine bu araca uygun. SCA marka Alman malı bir tavan uyguladık. İçerisinde kendi aydınlatması var. O oldukça şık olmuş ama diğer kalan SCA 290'la, yani Volkswagen Transporter'la kullandığımız tavanla aşağı yukarı aynı tavan. Biliyorsunuz test onaylı ve güvenlikli bir tavan bunlar. Pop-up tavanlar. Bu da oldukça önemli. Biz Türkiye'de bu işe başladığımızdan beri TÜV onaylı ve raporlu pop-up tavanlar kullandık. İşimize Skyline'la başlamıştık. Ardından SCA ile devam ediyoruz. Kullandığımız tüm ürünler test onaylı olması bizi hem üretici olarak daha rahat kılıyor hem de sizlere özel ürünler sunmuş oluyoruz. Böylelikle siz de güvenlikle bir şekilde yolculuklarınızı tamamlamış oluyorsunuz. Şimdi araçta bazı dış etkenlerden bahsedeyim. Hep diyoruz Ford'la Volkswagen ortak üretime geçti. Bu Transit Custom modeli. Transit Custom'la Volkswagen Transporter T7 birebir aynı araba. Fakat değişkenlikler nedir? Bu Transporter'da hemen bu fuardan hemen sonra Hannover fuarında lansmanı yapılacak. Bu ay içerisinde. Buradaki farlar farklı, tampon farklı. Geri kalan hemen ön şeyden sonra bu çamurluktan hemen sonrası araç aynı kasaya sahip. Aynı kasaya sahip olması bizim için şöyle avantajlar oldu. Aynı PSA grubu gibi bu araçları daha hızlı üretebilmek ve daha çok kişiye bunları sunabilmenin bir faydasını göreceğiz üretici olarak. Sizler de işte Ford sevenler yine aynı tasarımı, Volkswagen sevenler yine aynı tasarımı bizlerden alabileceksiniz. Şöyle aracımızın içinde birkaç değişkenlikleri göstereyim. Az önce tekli koltuklardan bahsetmiştim. Tekli koltukların rayları burada çift sıra olacak. Bu çift sıra raylarda buraya ön tarafa da ekstra bir koltuk koyabileceğiz. Yani burada üçlü koltuk, ön tarafta da 1+1 koltuk ekstra koyabiliyoruz bu yeni tasarımda. Bununla ilgili testler daha bitmedi. Şu an ilk denemeleri yapılıyor. Bunlar bittikten sonra zaten Türkiye'de satış listelerimizde olacak. Yine burada koltuğumuz aynı şekilde raylı olarak dizayn edildi. Rahat bir şekilde hareket eder.
Şu şekilde kapattım. Yine yatak yapmak için az önce gösterdiğim gibi bunu bu şekilde açıyoruz ve yatak haline getiriyoruz. Yine izofixlerimiz standart. Mobilyamızı şu anki modelimizle aynı şekilde dizayn ettik. Değişkenlikler ileriki zamanlarda olacaktır. Ama şu an bizim sevdiğimiz, en çok sattığımız model olarak burada dizaynımızı gerçekleştirdik. Buradaki değişkenliklerde burada üst dolap yok. Bu araçta arkaya doğru daha çok daralan bir tasarım gerçekleşmiş. Onunla ilgili üst dolabı tercih etmedik. Daha böyle ferah bir mutfak olsun istedik. Yine burada domatik ocağımızı kullandık. Kombin evyesiyle birlikte. Buzdolabımız yine üstten kapaklı, 43 litre. Oldukça derin bir buzdolabı. Buradaki en büyük değişkenlik ise buradaki trimler. Bu trimler sayesinde aracınız daha kullanışlı hale geldi arkadaşlar. Bu aracı temizlemek ya da daha böyle orijinal bir görüntüyü sağlamak mümkün oldu. Böylelikle burada daha uzun yıllar kullanabileceğiniz bir tasarım ortaya çıktı. Bagajımız yine bir önceki kasa kadar aynı. Bunu bakın öne doğru alalım. Size bagajdan da bir görüntü verelim. Bunlar kısa kasa araçlar ama oldukça büyük bir bagaj kapasitesine sahip. Az önce trimlerden bahsettim. Bakın bu trimler de oldukça böyle şık bir şekilde ortaya çıktı. Burada rahat temizlenebilir bir bagaj oluşmuş oldu. Bu şekilde bu yeni kasa aracımızı da şu an burada Almanya'da tanıtıyoruz. Yenilikleri genelde Almanya'da tanıtmayı tercih ettik bugüne kadar. Mevcut olan tasarımlarımızı yıl içerisinde, bir yıl içerisinde Ar-Ge'mizi anca tamamlıyoruz ve pazara Almanya'da açılıyoruz arkadaşlar. Ardından Türkiye'de de müşterilerimize oldukça güzel ürünler sunmaya gayret gösteriyoruz. Sizden gelen olumlu yorumlarla yıl içerisindeki Ar-Ge'lerimizi oldukça güzel bir şekilde toparladığımızı düşünüyorum ve bunları burada diğer ülkelere sunuyoruz. Hem ülkemizde faydalı olmaya hem de başka ülkelere de bunları sunabilme gururu yaşıyoruz. Bizleri takip ediyorsunuz. Her daim ilginizi hissediyorum. Ekip olarak bu konuda da çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.